Merhaba, size bir haberim var. O da şu. Yeni bir seriye başlıyoruz. Neden izlemelisin serisi. Bu tarz videolarda çok sevdiğim içerikleri sizlere öveceğim ve izlemeniz için direteceğim. Sebepler sunacağım. Tabii ki de bu serinin ilk videosu benim göz bebeğim, hayatımın aşkı, hayatımı değiştiren ve yine hayatımın bir kısmında bana eşlik etmiş olan bir dizi bojack horseman olacak tabii ki. Neden izlemelisin? Bojack Horseman. Ah, bu dizi hakkında söylemek istediğim çok şey var. Bojack Horseman serisi benim hayatıma çok şey kattı. Belki de bu dizi sizin de hayatınıza bir şeyler katabilir. Bu yüzden size biraz BoJack Horseman'dan bahsedeyim.
Back in the nineties, I was in a very famous T V show.
Bojack Horseman dizisi bu sene final yapmış olan, toplamda altı sezonu bulunan Netflix orijinal yapımı olan bir çizgi dizi. Bu dizinin konusu ise kısaca şu şekilde özetlenebilir. Ailesi tarafından sevgi görmeyen, sevgisiz büyüyen ve çok kötü bir çocukluk geçirmiş olan Bojack Horseman karakterinin hayat ile olan mücadelesi. Çok kısa bir şekilde özetlemeye çalıştım dizinin konusunu ama hayır, bu dizide çok çok daha fazlası var, inanın bana. BoJack Horseman'ı izlemelisiniz çünkü bu dizinin herhangi bir karakterinde veya altı sezonunda da yer alan bir veya birçok bölümde mutlaka kendinizi bulacaksınız. Karakterler ve anlatılan hikayeler o kadar gerçekçi ki mutlaka en azından bir an bile kendinizin yaşadığı bir şey dizinin içinde bulacaksınız. Bu dizide tek bir ana karakter yok. Her ne kadar asıl odak bojack Horseman gibi görünse de değil aslında. Diğer karakterler de genel tabirle yan karakterler de asla yan karakterler gibi hissettirmiyorlar. Onlar da birer ana karakterler gibiler. Hatta öyle ki kimi bölümlerde BoJack hiç olmuyor bile. Onun yerine yan karakterler olarak adlandırdığımız karakterler oluyor. Yani anlayacağınız üzere karakterler çok çok iyi işleniyor. Ve böyle olunca da şu oluyor. Siz her bir karaktere bağlanıyorsunuz. Her bir karaktere. BoJack Horseman'ı izlemelisiniz çünkü o karakterler artık sizden biri gibi oluyorlar. Onların başına ne geldiğini, ne geleceğini merak ediyor ve onları seviyorsunuz. Onlar için üzülüyor, onlar için seviniyorsunuz. Ve açık konuşayım, bu çok güzel bir deneyim. BoJack Horseman'ı izlemelisiniz çünkü bu dizinin bir alternatifi yok. BoJack Horseman içerisinde kimi zaman sizi gülmekten öldürecek kadar mizah, komedi barındırıyor.
Hani hatırlıyor musun?
Şşt, Henrietta, oğlumla konuşuyorum. Oğlum sen gaz topusun çocuğum, aynı zamanda bir yıldız.
Aynı zamanda da kimi zaman sizi ağlamaktan bitap edecek etkileyici sahneleri de barındırıyor. Yani işte alternatif yok derken bunu demek istiyorum. Benim izlediğim diziler arasında komedi ve dramı bu kadar iyi harmanlayan bir dizi yok. BoJack Horseman'ın gerçekten bir alternatifi yok. Gerçekten alternatif olmayan bir deneyim. BoJack Horseman'ı izlemelisiniz çünkü diziyi bir kere bitirdikten sonra doyamayacaksınız. Bitirdikten sonra dizi ağızda öyle bir tat bırakıyor ki, sizin üzerinizde öyle bir his bırakıyor ki bir süre sonra o evrene tekrar dönüp tekrar o evreni izlemek istiyorsunuz.
Ve tekrar izliyorsunuz. Ve de dizi bazı göndermeleri arkada bir yere gizlemiş oluyor ve siz ikinci izleyişinizde ilk izleyişinizde fark edemediğiniz şeyleri fark ediyorsunuz. Yine bu da çok güzel bir deneyim bırakıyor. Bojack Horseman'ı izlemelisiniz çünkü bu dizi sizin yaşamınıza eşlik ediyor. Ben yavaş izlerim dizileri ve bu diziyi de yavaş yavaş yaya yaya izledim. Mutlu olduğum dönemler, mutsuz olduğum dönemler geldi geçti ve o dönemlerde hep Bojack Horseman'ı izliyordum ben. Ve dönüp tekrar baştan izlediğimde Bojack bana o anlarımı, o zamanlarımı hatırlatabiliyor. Bu nasıl oluyor inanın bilmiyorum ama oluyor işte. O zamanlar mutsuz olurdum, gider direkt Bojack dizisini açardım. İzlerdim falan yani. Sanırım bu şekilde benim ile bu dizi arasında bir bağ oluşmuş. Ve bana sorarsanız bu çok güzel bir şey. Bojack Horseman'ı izlemelisiniz çünkü dizide kullanılan müzikler gerçekten çok güzel. Diziyi bitirdikten sonra listenize ekleyebileceğiniz ve hayatınız boyunca severek dinleyebileceğiniz müzikler deneyim ediyorsunuz. Örneğin bu müzik.
All my love I'm giving up. Try to run, I'm giving up.
Veya bu müzik.
If you come.
Son olarak benim favorim olan şu müzik. Duyduğunuz gibi dizideki her müzik birbirinden güzel. Son olarak Bojack Horseman'ı izlemelisiniz çünkü bu dizi sizin arkadaşınız oluyor. Kimi zaman yalnız kaldığınızda açıp izleyip mutlu olabiliyorsunuz. Kimi zaman da dizide dönen o muhteşem felsefi diyaloglar arasında kaybolabiliyorsunuz. Ve bazı diyaloglarda da kendinizi bulabiliyorsunuz. Bojack Horseman mutlaka deneyim edilmesi gereken bir dizi. Ve benim hayatıma da çok büyük katkılarda bulunmuş olan bir dizi. Hatta hayatımdan küçük bir spoiler vereyim. Bojack Horseman dizisi benim bu kanalı açmama yardımcı olan, hat hatta direkt sebebi olan bir dizi. Ama o hikayeyi de başka bir videoda anlatırım artık. Pişman olmayacaksınız. Hadi bana güvenin ve izlemeye başlayın. Ben de beşinci kez izlemeye başlayacağım zaten. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bojack Horseman'ı izleyin. Hoşçakalın.
Back in the nineties, I was in a very famous T V show.